Hocam bir sorum daha var size. Botoks ve dolgu böyle birlikte anılıyorlar. Aslında aynı şeyler mi? Bazen kadınlar erkekler karıştırabiliyor. Dolguya mı geliyor, botoksa mı geliyor oluyor?
Halk arasında her şey botoks. Mesela dudağıma botoks yaptırdım diyor.
<laughs>
Aslında dudağa botoks değil, dolgu yapıyoruz büyütmek için. Yani yok, aslında dolgu.
Bunlar başka şeyler.
Tabii bambaşka şeyler.
Hı hı.
Yani botoks bir botulinum toksin. Aslında bakterinin toksini kasları gevşeten bir ilaç ve bir hacim vermiyor. Asla hacim vermez. Su gibi bir şey düşün. Yani çok düşük bir ilaç kasları gevşetiyor. Dolgu hyaluronik asit dediğimiz bir madde. İnsanların dokusunda bulunan bir madde. Doku arasında, hücreler arasındaki böyle kıvamlı jöle gibi bir madde. Bu teknolojik olarak üretiliyor ve bu belli amaçlarla kullanılıyor. Amaçlar ne? Bir, hacim vererek güzelleştirme, işte dudakları büyütme, elmacık kemiklerini, çeneyi, jawline hattı oluşturma. İkinci kullanımda ince çizgilerin içine yapılabiliyor. İnce çizgileri, işte alın çizgileri olabilir, sigara çizgileri olabilir, nazolabial çizgimiz olabilir. Bu çizgileri giderme amaçlı iki temel kullanım alanı var. Ama bir tanesi hacim veriyor, öbürü ise kasları gevşetiyor. Bambaşka şeyler aslında.